Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzun konuğu efsane tasarımlı, efsane malzeme kalitesiyle birlikte gelen rog strix Scope P B T modeline yakından bakacağız. Haydi geçelim videoya. Evet, kutumuz klasikleşmiş Asus R O G kutuları ile birlikte geliyor. Öncelikle kutu üzerinde bizleri neler karşılıyor bunlardan bahsedelim. Hemen üst tarafta, sol tarafta rog strix Scope P B T yazısı bizleri karşılıyor. Sağ kısımda Asus R O G logosu ve alt kısımda Asus logosu. Sağ alt kısımda da Cherry'nin Red Switch'leri olduğuna dair bir ibaremiz var ve Türkçe Q bir klavyemiz var. Kutu üzerinde İngilizce Q olduğuna bakmayın. Aslında kutumuzun içerisindeki Türkçe bir klavye. Hemen şimdi kutusundan çıkartalım ve detaylara geçelim. Evet, kutu içerisinden bir kutu daha çıkıyor. Burada da sade bir kutu ve Asus'un kırmızı R O G logosu bulunuyor. Şimdi klavyemizin en önemli detaylarından biri normal bir klavye değil. Nasıl normal değil? Kutu üzerinde de yazdığı üzere P B T. Yani tamamen P B T tuşlarla birlikte bu klavye bizlere sunuluyor. Bu peki P B T klavyeden kasıt ne? Polibütilen teraftalat. Evet, zor bir isme sahip ancak dünya üzerindeki en kaliteli, en uzun ömürlü, en dayanıklı plastik yapısı kullanılıyor bu klavyede. Yani normal klavyelerde A B S plastikler kullanılır ancak bu klavyede bizleri P B T tuşlar karşılıyor ve gerçek anlamda da muazzam bir klavye tuş yapısı olarak. Normal A B S tuşlardan on kat daha güçlü ve uzun ömürlü bir klavye tuşları mevcut P B T klavyede. Bu arada da kutu içeriğinden şöyle C T R L tuşları çıkıyor ve tuş cımbızı diyorum ben bunlara. Cımbız çıkıyor, plastik cımbız ve burada gördüğünüz gibi C T R L normal oyuncu klavyelerinden daha da büyük yapıyla geliyor. Bu da F P S oyunlarında öyle özel öyle özel öyle özel C T R L tuşunun büyük olması da özellikle F P S oyunlarında oyuncuların avantajına. Burada da normalde kutu içeriğinden kırmızı çıkıyor. Burada gri ve siyah renkte olmak üzere değiştirilebilir tuşlar bulunuyor. Bunları da değiştirebilirsiniz. Klavyemizin tuşları gri, siyah ve kırmızı olmak üzere üç farklı renk bulunuyor. Burada E S C, C T R L ve Enter tuşları kırmızı iken diğer geri kalanlar siyah ve gri olarak bizlerle birlikte. Klavyenin tasarımına geçmeden önce biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. kırk dört santim uzunluğunda, on dört santim genişliğinde bir klavye bizleri karşıladı. Şöyle baktığımız zaman yüz seksen santimlik bir örgü kablo bizleri karşıladı. Bu örgü kablo da yapısal olarak da esnek ve böyle yılan tarzı değil. Gerçekten esnek yapılı ve masada rahatınızı bozmayacak tarzda. Şimdi yakından baktığımız zaman ise şöyle hemen ayak. Klavye üzerindeki karakterler oldukça göze batan ve böyle dikkat çeken fontlar kullanılmış. Aynı R O G logosundaki o sertlik karakterleri de yansıtılmış aslında. Ve herhangi bir R G B ışıklandırma yok. Komple tamamen klavyenin olayı aslında P B T zaten. Bu P B T klavye gerçekten başarılı bir iş çıkartmış. Tasarımsal olarak alüminyumla geliyor. Yani herhangi bir bölüm yok. Tek parça bir alüminyum bulunuyor burada. Gördüğünüz gibi yandan da göstereyim. Şu üst kısım komple tek parça bir alüminyum. Bu gerçekten ağır bir klavye. Bunu söyleyebilirim. Yani sağlam bir taş gibi bir klavye. Burada da şöyle R O G açılımı görüyoruz. Of Gamers yazmakta. Alt kısma geldiğimiz zaman ise yine Asus R O G logosu bizleri karşılıyor. Kauçuk kaymaması için ayaklar bulunuyor. Ek olarak da kablo yolu mevcut. Kablo kanalları da özellikle oyuncular için kullanılabilir. Ben şayet olan klavyelerde kullanıyorum. Örneğin kasanız sol tarafınızda kalıyor. O zaman kabloyu sol tarafta bulunan kablo kanalından veya pardon sağda kalıyorsa sağ, solsa sol, şu şekilde kanalı ayarlayıp direkt kabloyu bu yönden çekebiliyorsunuz. Yani ortadan gelmeksizin direkt şu arkadan kolaylıkla alabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay aslında. Genellikle oyuncu klavyelerinde rastladığımız bir durum aslında. Klavyede de bizleri karşılıyor. Tabii en büyük detaylardan biri de burada M X switchler bulunuyor ve ses olarak da gerçekten başarılı ve zaten kırmızı switchler özellikle o oyuncular, F P S oyuncuları tarafından oldukça kullanılan bir switch. Bu kırmızı M X switchler dört milimetre sürme mesafesi, iki milimetre aktiflik mesafesi, kırk beş gramlık baskı hassasiyeti ve elli milyon tıklanma ömrü sunmakta. Scope P B T'nin birçok farklı M X switchleri bulunuyor. Bizim elimizdeki kırmızı, mavi, kahverengi, işte birçok beşe yakın, ortalama beşe yakın bir switch çeşidi bulunuyor. Ve bizim elimizdeki de kırmızı switchli ve bu klik sesi yok bunlarda. Yani mavideki o takur tukur ses kırmızı switchlerde olmadığını görüyoruz. Genellikle ses olanağı, ses azlığından dolayı da oldukça tercih edilebilen bir switch modeli kırmızı switchler. Hemen sağ üstte şöyle Gördüğümüz gibi bildirim ışıkları bulunuyor. Bu bildirim ışıkları beş adet. Bunlar Num Lock, Caps Lock, Scroll Lock ve Windows kilit tuşu ve beşincisi ise makro atamalarında ve F N Lock diye geçtiği bir olay. Bu F N Lock'a ilerleyen dakikalarda değineceğim zaten. Peki bu makro atamaları klavye üzerinde nasıl yapılıyor? Klavye üzerinde Alt G R, F N tuşları mevcut. Zaten bu Alt G R tuşunun hemen şu kısımda makro yazmakta. F N tuşu ve makro, yani Alt G R tuşuna basılı tuttuğumuz zaman bildirim ışıklarında hareketlenme, özellikle F N ve Windows ışıklarında bir hareketlenme oluyor. Yanıp sönerken siz bir, iki, üç, dört, beş tuşlarına kadar makro, yani beş profile kadar makro atayabiliyorsunuz o arada. Bitti mi? Bittikten sonra tekrar basılı tutup altı default kısmına bastığımız zaman yine makro atamaları gerçekleşiyor. Ama genellikle Armoury iki yazılımı üzerinden bütün makro atamalarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben genellikle makro atamıyorum. Yani herhangi bir atamışlığım da yok. Ancak makro atamak isteyenler özellikle yazılım kullandığını söyleyebilirim. Çünkü tuşlarda kafası karışabiliyor insanların. Ama direkt yazılım üzerinden makro ataması daha kolay benim için. Makro atamasını yine Armoury iki yazılımından yapabilirsiniz. Ek olarak Armoury iki yazılımında birçok ayarları yine aynı şekilde yapmak mümkün. Burada R G B bir ışıklandırma olmadığı için herhangi bir R G B ayarı da olmuyor Armoury iki yazılımı üzerinde. Zaten dediğimiz gibi bir, iki, üç, dört, beş sayıları beş farklı profili temsil ettiği için hemen şurada da görebileceğimiz gibi, ne kadar gözükür bilemiyorum. Hatta şöyle çıkartayım ben bunu. Mesela bir tuşu var elimizde. Bu bir tuşunun hemen alt kısmında bir, ikide Roma rakamıyla iki. Bunlar yine makro, yani şu yan kısımlardaki sayılar makroyu temsil ediyor. Yani profil numarasını temsil ediyor. Ona göre de bir ayarlama yapabilirsiniz. Şimdi tabii ki böyle bir klavyede medyatik tuşları ben görmek isterdim ama üzülmeyin, gerçekten başarılı bir klavyeye buradan da şahit oluyoruz. Nasıl yapacağız medyatik tuşlar? Evet, biraz daha yakınlaştırdım. F beşten itibaren F on ikiye kadar bir siyah tuş dizilimi ve burada medyatik tuşları az çok farkına varmışsınızdır. Burada olay aslında şöyle. Normal bir klavyede normalde F N tuşuyla ses mi açacağım? F on bire basılıp şöyle şöyle basıp sesi açabiliyorum. Bu klavyede de aynı şekilde yapabiliyorsunuz ancak Asus burada çok önemli bir detay koymuş ki ilk başta saydığımız F N lock tuşu, yani buradaki F ışığı, burada F N tuşuyla insin altında hemen F N lock yazıyor. Şöyle göstereyim. Şu. Buna şu hareketi yaptığınız zaman F N hop bastığınız zaman ışık yanıyor ve otomatikmen buraya ses açmak için direkt fonksiyon tuşunu kullanmadan F on bire ses mi kısacağım? F on, sesi komple kısacağım F dokuz, müziği değiştireceğim F sekiz, direkt olarak sanki medyatik tuşları oraya atamışçasına özellik burada bizleri karşılıyor. Daha çok ben bu klavyeyi kullanırken Spotify'da müzik dinlerken veya montaj yaparken ederken bilmem ne bilmem ne yaparken sesi ya yükseltip ya da azaltabilmem için normalde F on bir, F on tuşlarını kullanıyorum. Ancak burada F N lock kullandığım için F on bire direkt basıp F ona da direkt basıp kullanabiliyoruz. Ya ben özellikle uzun zaman geçirdim. Bir haftaya kadar bir kullanım serüvenim oldu ve gerçekten bir önceki klavyeme alışamadım. Bu gerçekten muazzam. Bilek desteğinin olmaması kötü bir durum değil çünkü Asus burada bizleri dediğimiz gibi masaya koyduğumuz kısım gerçekten masayla arası gerçekten dar. Ve dar derken kısa bir mesafe olduğu için bilek bilek desteğini aratmıyor. Neden aratmıyor? Zaten direkt yazdığımız zaman şöyle bilgisayarda bilek desteğini otomatikman masa veya mousepad olarak kullanabiliyorsunuz. Çünkü klavye o kadar yüksek değil taban olarak. Ondan dolayı mousepad, işte altınızda masa olur, mousepad. Ondan dolayı kolaylıkla rahat kullanabiliyorsunuz. Benim önce, yani bundan önce kullandığım normalde bilek desteği bulunuyor. Ancak burada bilek desteğini aramadım çünkü klavyeyi öyle bir ergonomik tasarlamışlar ki bilek desteğini aratmadığını söyleyebilirim. Özellikle oyunlarda C S G O oynadım. F P S oyunu daha çok oynadım ve F P S oyunlarında kırmızı switch'i normalde ben kırmızı switch kullanmıyorum. Kendi klavyemde mavi switch bulunuyor ve bu M X kırmızı switchleri gerçekten başarılı ve özellikle F P S oyunlarında bu hissiyatı tatmanızı şiddetle tavsiye ederim ki kırmızı switchler muazzam bir performans sergiliyor. Zaten Sören'in kendi M X modelleri olduğu için M X switchlerine diyecek bir şey yok. Zaten burada da kendini ispatlamış bir durum. Ben klavyeden memnun kaldım. Yani eksisi medyatik tuşlar dedik eksi olarak. Buralarda bir medyatik tuşlar olabilir dedik ama Asus onu düşünüp F N lock olayını koymuş ve buradaki tuşları direkt medyatik tuşları çeviriyor. Açıkçası burada hep tersi düşündüğümüz şeyler yapılmış ve R G B olayı olmaması daha iyi çünkü bu plastikler kalın plastik, çünkü ışığı geçirmez büyük ihtimalle ve zaten olayını bozardı. Buradan kırmızı, siyah ve gri'nin bütünlüğü korunmuş ve gerçekten muazzam bir klavye ortaya çıkmış. Komple bir alüminyum klavye düşünenler için, sadeliği düşünenler için ve P B T tuşları, özellikle Türkiye'de çok P B T tuşları bulamazsınız. Asus'un bu R O G Scope P B T modeline yakından baktık. Sizler de tercih ederseniz memnun kalacağınızı söyleyebilirim. Ben memnun kaldım. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.